Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün Üstad Hazretlerinin Mektubat eserinden Rüyayı Sadıka üzerine çok önemli bir bölümü ele alacağız. 28. mektuptan bazı kısımları okuyarak ilerleyelim istersen.
Tabii başlayalım. Özellikle kaderle ilişkisi açısından çok çarpıcı ifadeler var.
28. mektup 1. mesele 3. Rüyayı Sadıka benim için hakkal yakin derecesine gelmiş ve pek çok tecrübatımla kader-i ilahinin her şeye muhit olduğuna bir hücceti kati hükmüne geçmiştir.
Evet, bu rüyalar benim için hususen bu birkaç sene zarfında o dereceye gelmiştir ki, mesela yarın başıma gelecek en küçük hadisat ve en ehemmiyetsiz muamelat ve hatta en adi muhaverat yazılı olduğunu ve daha gelmeden muayyen olduğunu ve gecede onları görmekle dilim ile değil gözüm ile okuduğum bana kat'i olmuştur.
Bir değil yüz değil, belki bin defa gecede hiç düşünmediğim halde gördüğüm bazı adamlar veyahut söylediğim meseleler o gecenin gündüzünde az bir tabirle aynen çıkıyor.
Demek en cüzi hadisat vuku'a gelmeden evvel hem mukayyettir hem yazılmıştır.
Demek tesadüf yok, hadisat başıboş gelmiyor, intizamsız değillerdir.
Çok net bir kader vurgusu var burada, değil mi? Her şeyin bir plan dahilinde olduğu. Şimdi de yedinci meseleye, yani o meşhur rüya tabirine geçelim.
Evet, bakalım o rüya nasıl yorumlanmış? Yedincisi. Senin müjdeli, mübarek ve güzel rüyanın tabiri, Kur'an için ve bizim için çok güzeldir.
Hem zaman tabir etti ve ediyor, tabirimize ihtiyaç bırakmıyor.
Hem kısmen tabiri güzel olarak çıkmış.
Sen dikkat etsen anlarsın.
Yalnız bir iki aktasına işaret ederiz, yani bir hakikat beyan ederiz.
Senin hakikati rüya nevvinden olan vakalar, o hakikatin temessülatıdır. Şöyle ki, o vasi meydanlık alemi İslamiyettir.
Meydanlığın nihayetindeki mescit, Isparta vilayetidir.
Etrafı bulanık çamurlusu, hal ve zamanın sefaat ve atalet ve bidatlar bataklığıdır.
Sen selametle, bulaşmadan süratle mescide eriştiğin, herkesten evvel envarı Kur'aniye'ye sahip çıkıp, kalbini bozmadan sağlam kaldığına işarettir.
Mescitteki küçük cemaat ise Hakkı, Hulusi, Sabri, Süleyman, Rüştü, Bekir, Mustafa, Ali, Zühdü, Lütfü, Hüsrev, Refet gibi sözlerin hameleleridir.
Ufak kürsü ise Barla gibi küçük bir köydür.
Yüksek ses ise sözlerdeki kuvvet ve sür'ati intişarlarına işarettir.
Birinci safta sana tahsis edilen makam ise Abdurrahman'dan sana münhal kalan yerdir.
O cemaat, telsiz aletlerin aizeleri hükmünde bütün dünyaya ders işitmek istemek işareti ve hakikati ise inşallah tamamıyla sonra çıkacak.
Şimdi efradı birer küçük çekirdek iseler de ileride tevfik-i ilahiyle birer şecere-i âliye hükmüne geçerler.
Ve birer telsiz telgrafın merkezi olurlar.
Sarıklı küçük genç bir zat ise Hulusi'ye omuz omuza verecek, belki geçecek birisi, naşirler ve talebeler içine girmeye namzettir.
Bazılarını zannederim fakat kat'i hükmedemem.
O genç kuvve-i velayetle meydana atılacak bir zattır.
Sair noktaları sen benim bedelime tabir et.
Senin gibi dostlarla uzun konuşmak hem tatlı hem makbul olduğundan şu kısa meselede uzun konuştum, belki de israf ettim.
Fakat növme ait olan ayat-ı Kur'aniyenin bir nevi tefsirine işaret etmek niyetiyle başladığımdan inşallah o israf affolur veya israf olmaz.
Evet, gerçekten çok detaylı ve manidar bir rüya tabiri. Hem döneme ışık tutuyor hem de geleceğe dair işaretler taşıyor.
Aynen öyle. Cenab-ı Hak bizleri rızayı ilahiyesine muvaffak eylesin.
Amin. Geceniz gündüzünüz hayırlı ve bereketli olsun.